Merhabalar boğalar ve yükselen boğalar, hoş geldiniz değerli burçtaşlarım. Aralık ayı iki bin yirmi dört burç yorumu için birlikteyiz. iki bin yirmi dört yılının son ayındayız. Artık iki bin yirmi dört yılını kapatıyoruz ve iki bin yirmi beş yılına merhaba demeye hazırlanıyoruz. Evet, koskoca bir yıl geçti. iki bin yirmi beş yıllık olarak sizlerin neler beklediğiyle ilgili e, videomu yayınladım. Dinlemediyseniz açıklamalar kısmında ben linkini bırakacağım. Mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Aralık iki bin yirmi dört yaşamınızda önemli dönüşüm süreçleri, finansal gelişmeler, ev ve aile hayatınızla ilgili önemli sorgulamalar ve kişisel inançlarınızı gözden geçirme dönemi olacak sizler için. Bu ay özellikle iş dünyanızda derinlemesine keşifler yapabileceğiniz bir zaman dilimi. Aralık ayında hem geçmişi hem de geleceği sorgulayarak önemli adımlar atabilirsiniz. Şimdi detaylara inerek bakalım sevgili dostlarım. Güneş Yay burcunda olacak ve ay başından itibaren gizli kalmış konulara ışık tutmak, derin psikolojik ve manevi keşifler yapmak, bunlar için güçlü bir etki yaratacak. Dönüşüm, krizler, miras, ortaklaşa kaynaklar, cinsellik ve gizli bilgiyle alakalı gündemleriniz olabilir. Bu dönem hayatınızda önemli bir değişim yaşayabileceğinizi de söyleyebilirim. Geçmişteki psikolojik yaralarınızı iyileştirmek ve eski kalıplardan kurtulmak için derin bir içsel yolculuğa çıkabilirsiniz. Yaşamınızda önemli bir dönüşüm sürecini başlatmak için uygun bir zaman. Eski alışkanlıklarınızdan, korkularınızdan ve bağlanmalarınızdan özgürleşmek adına size fırsatlar sunacak bu ay. Başkalarından gelen kaynaklarla ilgili. Bunlar nedir mesela? Miras, ortak gelirler, eşin gelirleri mesela, aynı ev içerisindeki, hane içerisindeki gelirler, banka kredileri gibi konularda önemli gelişmeler getirebilir. Finansal açıdan yeni bir dönemin kapılarını aralayabilirsiniz bu süreçte. Maddi güvenliğinizle ilgili bazı derin değişimlere gitme kararı da alacaksınız. Bu dönemde özellikle ilişkilerinizde daha derin bir bağ kurmak, duygusal anlamda açılmak ve daha samimi bağlar oluşturmak için uygun bir zaman. Cinsel yaşamınızı ve ilişkilerinizi, samimiyetinizi sorgulayarak, samimiyeti sorgulayarak yani daha tatmin edici deneyimler yaşayabilirsiniz.
Manevi gelişim ve esoterik konularda, böyle egzotik konularda yani hani konularda ilgi duymanızı arttırabilir. Psikolojik, metafizik ve gizemli alanlar, bilinmeyen, daha e, merak uyandıran e, konulara karşı ilginiz böyle derinleşebilir. Kendi bilinçaltınızı keşfetmek için daha fazla okuyabilir, daha fazla derinleşebilir, daha fazla e, kendinize yönelebilirsiniz bu süreçte. Tabii bunları anlatırken aynı zamanda Yay burcunda on beş Aralık'a kadar da e, Merkür Retrosu olacak. Bu da geçmişin izlerini silmek, finansal ya da duygusal bağlantıları gözden geçirmek adına önemli bir süreç yaratacak sizlere. Eski ilişkiler, finansal meseleler, miras gibi konular gündeme gelecek bu dönemde. Eskiden kalmış, kapatılmış eski borçlar olabilir, finansal anlaşmazlıklarla ilgili çözülmemiş meseleler olabilir. Geçmişteki hatalar veya eksikleri gözden geçirerek sağlam bir temel oluşturabilirsiniz bu süreçte, bu retroda. Tabii Merkür Retrosu finansal konularda yanlış anlaşılmalara, kayıplara ve yanıltıcı bilgilere yol açabilir. O yüzden ne duyduğunuzla ilgili bir yatırım yapacaksanız, bir şeyler satın alacaksanız size ne söyleniyor, söylenenle değil de e, e, böyle orada gerçekten e, söylenenin arkasını dolduracak bilgiler var mı? Buna emin olduktan sonra bir şeyler satın alabilirsiniz. Finansal belgeler, sözleşmeler veya eski anlaşmalarla ilgili de dikkatli olmanızda fayda var sevgili dostlarım. Eski duygusal yaralar, geçmişin izleri ve bastırılmış hislerle yüzleşmek için de uygun bir zaman. Kendinize dönüp böyle sizi yaralayan, e, böyle e, içinizde kalan öfke, kin duyguları varsa bunları e, dışarı çıkartıp onlarla yüzleşmek ve tamamen hayatınızdan çıkarıp atmak adına eski ilişkilerde ya da geçmişteki gölgelerle hesaplaşmanızı e, sağlayabilmek adına güzel bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Arınmak için, mental ve duygusal olarak arınmak için güzel bir dönem olacak sizler için. altı Aralık'ta Mars Retrosu başlayacak sevgili dostlarım. Mars Retrosu ile beraber ev, aile, kökenlerle ilgili önemli sorgulamalar yapmanıza neden ola-, neden olabilir bu retro sizler için. Ev yaşamı duygusal güvenlikle alakalı, evde değişim ve aile ilişkileri. Mars Retrosu'nda ev hayatınızda beklenmedik değişimlerle veya aksaklıklar e, ortaya çıkabilir. Aile içindeki eski sorunlar yeniden gündeme gelebilir. Geçmişteki sorunlarla yüzleşmeniz gerekebilir. Eğer ev değiştirmeyi düşünüyorsanız bu dönemde kararlarınızı tekrar gözden geçirmenizde fayda olacağını söyleyebilirim. Aile içinde bağlarınızı gözden geçirebilirsiniz aynı zamanda. Duygusal olarak arınmak, eski bağlardan kurtulmak isteyebilirsiniz. Böyle artık sizde geçmişten gelen yük olan, omuzlarınızda yük olarak kalmış ve sizi geriye çektiğini düşündüğünüz, aşağıya çektiğini düşündüğünüz duygularınızdan, düşüncelerinizden kurtulmak isteyeceksiniz.
Ama bu dönemde acele etmemek, duygusal anlamda ani kararlar almamak için e, dikkatli olmalısınız. Yani e, ani kararlar almamaya önem verin lütfen. E, evdeki fiziki ve duygusal alanınızda bazı tıkanmalar yaşanabilir. E, kendinize zaman ayırdığınız köşe e, alanınız böyle bastırılmış hissediyor olabilirsiniz. Evde fazla zaman geçirme, köklerinizle yüzleşme ve duygusal güvenliğinizi yeniden yapılandırma fırsatı da bulabilirsiniz tabii bu süreçte. Şimdi gelelim dolunayımıza. Bu dolunay sizin maddi güvenlik, değerleriniz ve kişisel, kişisel kaynaklarınızla ilgili olacak sevgili dostlarım. Finansal durumunuzu gözden geçirmeniz için bir fırsat olabilir. Gelir kaynaklarınız, harcamalarınız veya sahip olduklarınızla e, değerlerle ilgili önemli bir dönüm noktası. Güvenli bir pozisyona geçiş için kararlar alabilir, maddi hedefleriniz için sağlam bir temel atabilirsiniz. Aynı zamanda kendi değerlerinizi gözden geçirme zamanı olduğunu da söyleyebilirim. Nasıl görünüyorsunuz? Kendinize olan güveninizi sorgulayabilir. Kişisel değerlerinizle uyumlu bir yaşam sürme yolunda önemli adımlar atabilirsiniz. Yani bu hayat bana layık mı? İstediğim yerde miyim? Bana yeterli değer veriliyor mu? Yeterli değeri görüyor muyum? Doğru yerde miyim? Benim istediklerime hizmet ediyor mu şu anda yaşadığım olanlar diye düşünüp bunun için e, hayatınızı düzenlemek isteyebilir, kararlar alabilirsiniz. Gelir gider dengenizi dengelemek, tasarruf yapmak, finansal geleceğinizle alakalı e, planlamalar olabilir. E, finansal güvenliğinizi arttırmak ve uzun vadede kendinizi güvende hissedeceğiniz bir yatırım yapmak e, için güzel bir zaman olduğunu da söyleyebilirim. Ay sonuna doğruysa kişisel gelişiminiz, eğitiminizle ilgili kararlarınız ve dünya görüşünüz ön plana çıkacak. Yüksek öğrenim, yabancı kültürler, felsefi konular, uzun mesafeli seyahatlerle e, ilgili gündemleriniz olabilir. Yeni bir eğitim programına başlayabilirsiniz. Kişisel gelişim konusunda adımlar atabilirsiniz. Bu konuda uzmanlaşmak isteyebilirsiniz bir konuda. Yani hani zaten eğitim alıyordunuz, bunda uzmanlaşmak ya da hiç eğitim almadığınız bir şey istiyorsunuz. O konuda bir uzmanlık almak isteyebilirsiniz. E, derinleşmek isteyeceksiniz yani. Uzak yerlere seyahat etmek, başka kültürlerle tanışmak, e, bu kültürleri tanımak, o kültürleri e, benimsemek sizin için e, güzel başka fırsatları da doğurabilir. Felsefi ve manevi açıdan daha derinleşmek istediğinizi görebilirsiniz. Yaşamın anlamını sorgulamak, kendi inanç sisteminizi gözden geçirmek ve yeni bir dünya görüşü geliştirmek için uygun bir zaman olacak.
Eski alışkanlıklarınızdan ve kur-, e, kalıplarınızdan kurtulmak için bu ay size gerçekten önemli bir fırsat sunuluyor sevgili dostlarım. Hem duygusal hem psikolojik dönüşüm için değerlendirebilirsiniz bu ayı. Finansal ve ailevi sorunları gözden geçirerek evdeki tıkanmaları çözme şansınız olacak. Ayrıca finansal güvenliğinizin temellerini sağlamlaştırabilirsiniz. Kişisel gelişiminizi, e, gelişiminize önem verip seyahat planları yapabilirsiniz. Şimdi genel olarak yani finansal durum ve ailevi ilişkilerle ilgili önemli dönüşümlerin yaşanacağı, kişisel ve psikolojik gelişmelerinize odaklanacağınız bir ay olacak. Hem maddi hem de duygusal güvenliğinizi sağlamlaştırmak için önemli adımlar atabilir. Hayatınızdaki eski kalıplardan kurtulmak için derin bir içsel keşfe çıkabilirsiniz bu ay. Gerçekten güzel bir ay sizin için sevgili dostlarım. Yani böyle, e, yatırım yapmak için, e, bir planınız varsa bunda, e, net olmanızda, yani net olmaktan öte, e, yanılmadığınızdan emin olma, ol, olduktan sonra, e, onun dışında gayet güzel bir ay sizleri bekliyor. Kendinizi dönüştüreceğiniz, geliştireceğiniz, böyle küllerinizden adeta yeniden doğacağınız bir ay olacağını söyleyebilirim. Evet, yılı bu şekilde kapatıyoruz sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yorum yapar, videomu beğenir, e, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Desteğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hayallerinizin gerçek olacağı yeni bir yıla başlıyor olun inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.